Vizelerimiz geldi. Yurt dışı kargo.
Evet, çok heyecanlıyım.
Açalım.
Bu arada açmadan önce içine ne doğuyor?
Çıkacak. Ben çıktı gibi doyuyorum.
İnşallah.
Sence?
Bu arada on altı günde geldi galiba. Başvurusu on gün.
Yırtıyorum. Alihan bu arada yurt içi kargo poşetini yırtmış.
Ben açmıştım.
Ama daha şeyini açmadı. Zarfımı açacağım. Zarfı da yırttın mı?
Evet.
Tamam, ben de yırtıyorum hemen.
Allah'ım inşallah denk gelmemiştir ya. Kağıt.
Kağıt yok.
O.
Kağıt yok.
Kağıt yok. Bu iyi haber olabilir.
Bakalım.
Gösterme ama biz de yapalım. Çıkmış.
Evet, çıkmış. Şu an çok mutluyum gerçekten.
Evet.
Acayip mutlu oldum. Bu, şu an bilmiyorum, şoka girdim galiba, mutluluğumu yansıtamıyorum.
El sağlamaya.
Hoşçakalın o zaman.